Terapist Koltuğu'na hoş geldin. Ben Merve Başıbüyük. Travma odaklı çalışan bir terapist olarak terapist koltuğunda otururken aklımdan ve kalbimden geçenleri seninle paylaşıyorum. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Bu bölüm biraz toksik utanç üzerinden konuşacağız. Yani yaşadığımız toksik utanç bizim üzerimizde, hayatımızda ne gibi şeylere sebep olabilir? Bunu da yaparken aslında bir dizi, mini seri dizi üzerinden konuşalım istiyorum. Baby Reindeer, belki izlemişsindir, belki izlememişsindir. Ama izlemediysen bile aslında esas tema olarak istismar, istismar içerisinde bulunurken bir insanın yaşadığı utanç nelere sebep olabilir? Utancın pan zehri nedir? Neler olabilir? Bunları detaylıca konuşacağız. Редактор субтитров Şöyle ki şimdi toksik utanç kısmı ile ilgili toksik utanç ile ilgili bir bölüm yapacağımı söylemiştim zaten. Benden de çok istenen bir bölümdü bu. Çünkü ben zaman zaman bahsederken söylüyorum konuştuğum konular arasında diyorum ki toksik utanç birçoğumuzun hayatında çok fazla olan bir şey. Ve bu sebeple toksik utanç şöyle bir şey çünkü diyor ki sen kötüsün, sen bozuksun, sende yanlış bir şeyler var ve onu saklamalısın. İnsanlara göstermemelisin, insanlardan uzaklaşmalısın diyerek bizi izole eder. Toksik utanç bizi mükemmeliyetçi bir yapıya da büründürür. Çünkü şöyle söyler. Sende bir şeyler bozuk olduğu için sen mükemmel davranmalı, mükemmel hareket etmelisin. Yani aslında kim olduğunu, otantik halini saklamalısın. Oysa burada bir yanlışlık var. Bu gerçek değil, bu doğru değil. Yani bizim hepimizin insan olarak eksiklikleri, hataları, kusurları tabii ki var ama bu bizi daha az insan yapmıyor ve birçoğumuz aslında toksik utançla beraber daha az insan hissediyoruz kendimize tam da bu noktada vizyona böyle yeni girmiş olan bir dizi var o da Baby Reindeer bu diziyle beraber birçok insanın böyle çok etkilendi biz de burada Pod bir ekibiyle beraber izledik bunu ve aslında üzerine de konuştuk bu çekimden önce de üzerine bayağı bir konuştuk çok keyifli yani her bir kısmı çok konuşulası bunun üzerinden konuşalım istiyorum çünkü bu hikayede ne oluyor biliyor musun eğer bu bölümleri hiç izlemediysen şöyle düşünebilirsin. Donnie isminde bir esas karakterimiz var. Donnie <laughs> aslında komedyen olmaya çalışan, komedyen olmayı isteyen birisi. Ama henüz bundan tam istediği gibi bir gelir elde edemiyor. Dolayısıyla aslında komedyen olarak tanımlamıyor kendini ve bir barda çalışıyor. Ve bir barda çalışmaya başlarken hikaye şöyle başlıyor. Bir gün bardan içeri birisi giriyor, bir kadın ve bu kadın ağlıyor. Bu kadını çok üzgün görüyor ve Doni şunu söyle diyor ki onu ilk gördüğümde hissettiğim şey acımaydı ona acıdım. Ve sonra ona bir bardak bir çay ikram ettim. Çünkü o kadın parası olmadığını bu yüzden de hiçbir şey sipariş edemeyeceğini söylüyor. Sonra Donnie ona bir e, çay ikram ediyor. Ve hikaye böylece gelişiyor. Ve nasıl gelişiyor biliyor musun? Marta bu kadının adı. Ve Marta sürekli her gün boyunca gelip Donnie'yi takip etmeye başlıyor. Hikaye böyle sevimli gibi görünürken bir noktada bir stalk hikayesine, bir sapıklık hikayesine dönüyor. Marta Donnie'yi taciz etmeye başlıyor. Ve bu taciz tacizin seviyesi çok yüksek. Seviyelere çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Fiziksel olarak taciz etmeye kadar varıyor. Onu sürekli takip ediyor. Evinin önüne kadar geliyor vesaire vesaire. Aslında bu hikayede görüyoruz ki Marta'nın daha önce böyle sabıkası da var. Sabıkalı birisi. Aslında bu hikayede bir hani basit bir takip sapıklık hikayesi gibi görünebilecekken bu hikayeyi özel kılan şey şu oluyor dizide izlediğimiz kişi Donnie karakteri aslında gerçekten bu hikayeyi bu olayı yaşayan kişi. Gerçekten de bu hikayenin mağduru. Tırnak içinde söylüyorum mağdur kelimesini. Birazdan o mağdur suçlu kelimelerinin de altına o terimlerin de altını dolduralım açalım bakalım istiyorum beraberce. Anlamlarını da sorgulayalım istiyorum aslında. İşte bizzat bu olayı yaşayan kişi. Donnie bu olayı yaşıyor yıllarca buna maruz kalıyor. Ondan sonra buradan bu hikayeyi alıyor ve bunu bir tek kişili oyuna çeviriyor gerçek hayatta. Ve sonra bu oyunu sergilemeye başlıyor ve bir yerde işte Netflix bunu fark ediyor ve bu diziye dönüşüyor aslında. Yani en etkileyici kısımlarından bir tanesi de bu. Bizzat bu olayın mağdurunun bu olayı sahnelemesi. Şimdi bu hikayede ilginç olan neler var? Bu hikayede birçok insanın kafasını karıştıran şey şu oluyor. Şimdi bu bir istismar hikayesi, bir tacizci var burada Marta. Ama diziyi izlerken fark ediyoruz ki bu Donnie'nin maruz kaldığı ilk ve tek istismar öyküsü değil. Aslında bu öykünün arka planında onun daha önce birkaç yıl önce yaşadığı başka bir istismar öyküsü de var. Cinsel istismar hikayesi daha var. Ve bu da ortaya çıkmaya başladığında aslında birçok insanın kafasını karıştıran bazı durumlar ortaya çıkıyor. Mesela bunlardan bir tanesi şu. Biz dizi izlerken görüyoruz ki Donnie bu Martha'nın stalking onu ısrarlı takip yaşantısı sırasında biraz pasif kalıyor. Biraz sessiz kalıyor ve aslında şikayet etme konusunda aksiyonlar alma konusunda çok da aktif, proaktif davranamıyor. Ve hikayenin içerisinde hem kendisi de birazcık kendisini sorguluyor. Ben bunu neden yapıyorum? Bu benim hoşuma mı gidiyor? Aslında Marta'nın ona olan ilgisi, ona işte övgüler yağdırması, onun bir, bir yandan hoşuna da gidiyor. Bir ona ilgi vermesi, birinin onu görmesi. Onun hoşuna da gidiyor ve kendisi de birazcık bunu sorguluyor ve çevresindekiler de bunu sorguluyor. Çünkü Donnie'nin bir kız arkadaşı oluyor bir noktada ve kız arkadaşı Donnie'yi bu ilginin onun hoşuna git ve o yüzden de şikayet etmemesiyle suçluyor. Ve böyle aslında ben Instagram'da da paylaştım. Dedim ki hani bu diziyi izlediyseniz biraz yazışalım konuşalım neler düşünüyorsunuz diye. Gelen yorumlardan da gördüğüm kadarıyla birçok insanın kafasını karıştıran kısım bu olmuş. Donnie neden daha aktif daha proaktif davranmıyor bu istismarla ilgili bu takibi durdurmak anlamında. Ama biz hikaye devam edince fark ediyoruz ki o yaşadığı bir önceki istismar cinsel istismar öyküsünde çok daha aslında bu bir stalking istismarı ya ötekisinde işin içinde tecavüz de var. Aslında o olay da şöyle gerçekleşiyor. Şimdi Donny bir komedin olma yolculuğundayken karşısına aslında çok hayran olduğu bir adam çıkıyor. Hayran olduğu kısım önemli. Bu adamın bir statüsü var. Bu adamın toplum içerisinde bir yeri bir saygınlığı var. Dolayısıyla aslında bir yerde Donny'nin o heyecanlarının gerçekleşmiş hali gibi ya da Donnie'yi alıp oralara götürebilecek o hayalini gerçekleştirebilecek bir insan gibi. Yani aslında orada bir idealize etme durumu söz konusu oluyor. Ve bu kişi de aslında bu istismarcı da Darian, gerçek bir sadist ve aslında bu gücünü, bu statüsünü, Donnie'nin bu heyecanını, ünlü olma isteğini kullanarak onu istismar ediyor. Öncelikle onu popohlamaya başlıyor. Diyor ki sende bir ışık görüyorum diyor. Sen diyor yapabilirsin çok iyi yerlere gelebilirsin diyor ve aslında bu Donnie için şu demek oluyor evet sonunda birisi bendeki o ışığı gördü Bir beni kurtaracak ve beni bir istediğim yere götürecek çünkü Donnie böyle işte barlarda çıkıyor ama aslında çok da başarılı değil insanlar ona gülmüyor çok az insan geliyor şovuna vesaire yani böyle istediğinden olmak istediği kişiden çok uzakta bir yerde ama içinde de bir heyecanı bir umudu var Darian tam olarak gelip oraya parmak basıyor onun o heyecanını olmak istediği kişi ve aslında şu anda olduğu yer arasındaki o uçurumu kullanarak gerçek bir istismarcı gibi, gerçek bir manipülatör gibi. Çünkü manipülatör insanlar bu konuda çok iyidir. Aslında olayı budur. Şimdi biz bu konuyu konuşurken, bu bölümle ilgili tartışırken kayıt öncesinde arkadaşlardan bir tanesi dedi ki aslında nasıl da görüyor onu kullanabiliyor. Aslında Marta da onun dönenin içindeki o zayıf yanını görüp kullanabiliyor. Ben de dedim ki evet çünkü gerçek bir istismarcının uzmanlık alanı tam olarak budur. Manipüle eden birinin manipülasyon anlamında iyi olan birinin tam olarak kullandığı uzmanlık alanı budur. Karşıdaki insanın zayıf karnını ve nerelerden utandığını en önemli kısımlardan birisi bence bu. Çünkü aslında bu hikayenin nasıl da utançla örülü olduğunu, nasıl da suçluluk hissiyatıyla örülü olduğunu ben görüyorum. Bence bütün hepsi zaten bunun üzerine inşa edilmiş bir hikaye ama bu çok belki de birçok insanın fark ettiği bir şey değil gelen yorumlardan da gördüğüm kadarıyla. İşte o utanç kısmı kısmını gördüğü anda istismarcı oraya vurur. Çünkü utanç diyor ya hani git saklan ve gösterme. Geri çekil diyor. Başka türlü davran. Bunu böyle gösterme. Bu kabul edilemez. Kimse bunu istemez. Seni de sevmez. Seni de kabul etmez diyor. İstismarcı bunu görüp o kişiye onu verir. Mesela biri diyelim ki işte burnundan utanıyor. Burnunu beğenmiyor. Karşıdaki iyi bir manipülatörse onun burnuna bakıp burnun ne kadar güzelmiş. Çok karakteristik. Yo ben senin burnunu çok beğeniyorum diyebilir. Birisi kendini başarısız hissediyor diyorsa manipülasyoncuk o kişi ona gidip bence sen çok başarısın diyen insanlar seni anlamıyor. Ben sendeki o ışığı görüyorum diyor. Yani sen özelsin en yaralı olduğu belki de en kabul edemediği yerden onu tutup öncelikle onu yüceltir. Sonra onu istediği gibi kullanabileceği bir yere getirir ve onu alaşağı eder. Bu hikayede de der olan bu istismar e, yaşantısında da olan bu oluyor. Öncelikle onu alıyor, ona yardımcı oluyor diyor ki sendeki ışığı görüyorum, harika yerlere geleceksin diyor. Sonra evine çağırıyor, sonra ona büyük vaatler veriyor. İşte gel beraber yazalım, gel beraber yapalım, ben sana yardımcı olacağım diyor. Sonra ona uyuşturucu veriyor. Sonra uyuşturucu madde altındayken onu e, istismar ediyor cinsel olarak ve bu öykü, bu istismar öyküsü. Bir süre boyunca devam ediyor. Yani Deni esas karakterimiz o kişinin ne istismara uğradığı halde gitmeye, gönüllü olarak gitmeye devam ediyor. Gönüllü kelimesini de tırnak içerisinde söylüyorum. Aslında o istismarın içerisinde, o istismarı yaşarken verdiği bir seçim bu tekrar tekrar oraya gitmek. Birçok insanın izleyicinin sorguladığı kısım burası oluyor. Hatta Deni'nin kendisi de burayı sorguluyor. Diyor ki, neden ben kalkıp tekrar tekrar oraya gittim ya? Yani bunu yapmalıydım, değil mi? diyerek kendi kızıyor, utanç yaşıyor. Diyor ki gidip o adama yok olmaz yani gidip o adama kendimi tecavüz ettirecektim diyor. Yani burada bu cümlenin kuruluş şeklinde bile özne kendisi ben sanki kendisi bunu yaptırmış gibi. Zaten istismarın bütün döngüsü budur bu arada. O utancı çok fazla kullanır istismarcı kişi. Sen istedin der, sen geldin der, sen kabul ettin der, senin de hoşuna gidiyordu der, senin seçiminde der. İstismarı yapan kişi kesinlikle bunun sorumluluğunu tabii ki almaz ve karşıdakine büyük bir utanç ve kafa karışıklığıyla özellikle kafa karışıklığı kısmı çok önemli kafa karışıklığıyla baş başa bırakır. Yani şöyle düşün istismar gerçek manada buna işte gaslighting olabilir bu istismar bu istismar fiziksel bir istismar istismarı olabilir, duygusal bir istismar olabilir, ya da cinsel istismar olabilir. Fark etmez, istismarın hangi türü olursa olsun, e, mağdur dediğimiz kişi. Ama mağdur kelimesini de çok sevmiyorum. Aslında bunun doğrusu en doğrusu hayatta kalan demek. Ben biraz anlaşılsın diye mağdur diye söyleyeceğim ama çoğunlukla hayatta kalsın kelimesinde teriminde kullanabilirim e, bölümün devamında. İşte o hayatta kalan kişiyi aslında kendi gerçekliğini sorgulatmak ve kendi gerçekliğini sorguladığı noktada utanç içerisinde kalmak. Bu yüzden de birçok insan istismara maruz kaldığı halde istismarı ifşa edemiyor. Çünkü birçok noktada kafa karışıklığı var. Acaba ben mi sebep oldum? Utanç, travma mağdurlarının özellikle travma sonrası stres bozukluğu yaşayan kişilerde çok fazla oluyor. Travma sonrası kendine yöneltilmiş utanç, toksik utanç böyle bir yer. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayan kişilere, bir savaş mağdurlarına terapi yaparken şöyle bir şey fark ediyorlar. Neredeyse hepsi hayatta kaldığı için utanıyorlar. Diyorlar ki benim arkadaşlarım orada öldüler. Benim arkadaşlarım çok acı verici şeyler yaşadılar. Dolayısıyla ben hayatta kaldım ve bu benim için çok utanç verici. Bu kadar kor, bu kadar derin olabiliyor travma sonrası utanç yaşamak. İşte aslında Denim yaşadığı o istismar, Darian tarafından yaşadığı o birinci istismar ve sonrasında Marta ile yaşadığı ikinci istismar sırasında da hep bunlarla boğuşuyor. Suçluluk ve utanç duygusuyla boğuşuyor. Çünkü tecavüze uğradıktan sonra cinsel kimliğini sorgulamaya başlıyor. Cinsel yönelimini sorgulamaya başlıyor ve bundan da utanıyor. Kendini daha az erkek gibi hissetmeye başlıyor. Hani en başında da dedim ya bölümün. Utanç bize daha az insan gibi hissettirir diye. O yüzden saklıyor ve itiraf edemiyor. Özellikle arkada de deryanın yaşadığı o travmadan sonra bunu ne kimseyle paylaşabiliyor, ne kendini itiraf edebiliyor, ne de zihnini de bir yere koyabiliyor. Bunu hiçbir yere koyamıyor. Ve Marta ile yaşadığı o istismar sırasında da hala o anlamlandıramadığı, bir yere koyamadığı birçok şeyin utancını yaşıyor. Hatta ilk polise gidiyor bir noktada Marta'yı artık şikayet etmeye karar verdiğinde. Diyor ki ne kadar zamandır devam ediyor bu stalking. O da diyor ki yaklaşık 6 ay. Polis de diyor ki 6 ay mı? Çok uzun bir süreymiş. Neden daha önce gelmedin? Ve zaten böyle bununla başlıyor. Deni'nin de kendini sorgulamasıyla başlıyor. Gerçekten ben daha önce neden gitmedim? Neden şikayet etmedim? Çünkü o kadar kolay değil. Travma yaşayan yani travma perspektifinden baktığımızda Deni'nin yaptığı birçok şeyi koyabiliyorum birçok farklı yere. Utancı da düşündüğümüz zaman. Ama birçok insan aslında bunu bir yere koyamıyor. Çünkü biz istiyoruz ki aslında şöyle ya hep ya hiç gibi bir yere koymayı istiyoruz. Mağdur ve suçlu olarak ortadan ikiye ayıralım. Mağdur'a bir bütün masum, bütün iyi, daha insani özellikleri koyalım. Suçluya da bütün insani özelliklerden ayıralım. Onu da böyle insan değilmiş gibi canavarlaştıralım ve öyle bakalım istiyoruz. Ama bu dizide aslında bu olayların hiç de böyle olmadığını görüyoruz. Ya aslında hayatın kendisine çok yakın bir portre çiziliyor. Gerçekten de travma mağduru bir insan bir olayı yaşarken en çok duyulan söylenen şeylerden bir tanesidir ya. Neden şikayet etmedin? Neden o zaman söylemedin? Neden şunu yapmadın? Neden o eve gittin? Neden sonrasında sen istismarcınla belki kurduysa iletişim kurdun? Çünkü böyle kristal kadar temiz, net bir zihinle bunları yapmıyoruz. İstismarın içerisinden çıkmış bir insanın psikolojisi diye bir şey var. Zaten istismarcının en başta yapmak istediği şey bu. Karar algılarını bozmak her şeyden önce. Ve burada yaşanan da o. Bu arada burada filmdeki bir sahneyi söylemek istiyorum. Şöyle oluyor. Darian Deni'ye tecavüz ediyor. O madde etkisi altındayken. Dolayısıyla bilinci kapalı. Sonra işte Deni kendine geliyor ve duşa giriyor. Duşa girdikten sonra canı yanıyor ve aslında tecavüze uğradığını fark ediyor. Ve ağlamaya başlıyor. O sırada Darian yani istismarcısı kapıyı tıklatıyor. Sonra Deni gidip kapıyı açıyor ve şunu görüyoruz. Derian elinde bir havluyu açmış ve onu bekliyor. Gel diye kollarını açmış. Sonra o havlıyor, onu sarıyor ve denide başını onun omzuna koyuyor. İstismarcı da aynı. Yani ona zarar veren kişi de aynı. Ona şefkat uygulayan, ona bakım veren kişi de aynı. Marta hikayesinde de bu oluyor. Hiçbir zaman istismarcı zaten sadece istismar konumunda bırakmıyor. Ardından hemen gelen istismar sonrası hemen gelen bir şefkat ve bir bakımla aslında orada bir bağımlılık yaratıyor. Buna da tramva bağlanması adını veriyoruz. Buralar önemli kısımlar olur mu? Yani bir insanın eğer çevrenizde varsa böyle birisi yani bir istismara maruz kalmış birisi ve sizin kafanızı karıştırıyorsa yani bu yaptığı seçimler kafasını karıştırıyorsa şunu hatırlamak önemli olur mu? Oradaki o travmanın içerisinde bunu yaşarken bu sistemimiz hayatta kalmak için belli mekanizmalarla karar veriyor ve bu bizim bu alnımızın hemen arka kısmında olan prefrontal korteksimizle verdiğimiz yer değil. O prefrontal korteksimiz bizim günlük hayat konuştuğumuz mantıklı seçimler yaptığımız kısımlar ama travmayı yaşarken ilk kapanan yer orası biliyor musun yani bizim e, hayatta kalma modumuz modlarımız devreye girdiğinde diyor ki sen şimdi bir dur diyor Hani mantıklı düşünmekmiş, mantıklı kararlar vermekmiş, seçim yapmakmış. Sana şu an ihtiyacım yok. Ben sadece hayatta kalmaya çalışıyorum. Ne gerekiyorsa onu yapacağım. Bam bam bam. O yüzden o kısmı kapatıyor. Sonra zaten o kısım aktive olduğunda zihnimizin biz diyoruz ki ya ben neden öyle seçmemiştim? Ben neden öyle davranmamıştım? Öyle davranamazdım çünkü her şeyden önce yani beynimin farklı kısımları aktive. Ee, dediğim gibi bunu yaşayan biri varsa çevrende bunu düşünmek önemli olabilir. İkinci bir konu da eğer sen bunu yaşadıysan bir istismar olabilir, bir insan eliyle maruz kaldığın bir travma yaşadıysan ve kendini sorguluyorsan bu benim başıma neden geldi? Benim yaptığım e, herhangi bir şey mi buna sebep oldu? Ben buna engel olabilir miydim? Bu arada travma sonrası utanç yaşayan insanların düştüğü yanılgılardan bir tanesi de bu kontrol yanılgısıdır. Ben buna engel olabilirdim yanılgısı. Ben başka bir şey yapsam başka bir şey olabilirdi. Hayır olamazdı. Dolayısıyla bunu hatırlamak da önemli olur mu? Eğer böyle bir şey yaşıyorsan kendine yüklenmemek bu utancı yaşamamaya çalışmak önemli. Bunları hatırlamak önemli. Şimdi ben bu, birazcık burada duracağım çünkü konu çok derin ve konuşacak çok şey var. Ee, ama utançla ilgili olarak bunları en baştan söylemek istedim. İkinci bir bölümde utançla ilgili ikinci bir bölüm yapacağım. O bölümde bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bu söylediklerim senin zihninde, kalbinde, aklında neler canlandırdı? Bunu benimle paylaşmanı çok isterim ve tabii ki bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.